Medyanın etkileşimli doğası 21. Yüzyılın dijitalleşme süreciyle ön plana çıkmış ve medya tüketimini köklü bir şekilde dönüştürmüştür. Artık bireyler sadece içerik tüketicisi olmanın ötesine geçerek sosyal medya platformları, bloglar ve forumlar aracılığıyla içerik üreticisi rolünü de üstlenebilmektedirler. Bu dönüşüm, medyanın tek yönlü iletişimden çift yönlü bir diyalog platformuna evrimleştiğini gösterir ve bireylerin toplumsal ve demokratik süreçlere katılımını teşvik eder. Örneğin, sosyal medya üzerinden yapılan bir yorumun ya da YouTube'da yayınlanan bir videonun geniş kitlelere ulaşması, birey ve küçük toplulukların daha önce erişilemez olduğu seslerini duyurmasına olanak tanır. Ancak bu etkileşimli medyanın sunduğu avantajlar aynı zamanda etik ve toplumsal bazı zorlukları da beraberinde getirir. Bilgi kirliliği, yanıltıcı içerikler ve iftira gibi sorunlar dijital platformlar aracılığıyla hızla yayılabilmekte ve bireylerin medya içeriklerine yönelik eleştirel düşünce becerilerini zorunlu kılmaktadır. Etkileşimli medyanın bireylerin duygusal ve psikolojik durumları üzerinde de derin etkileri bulunmakta. Bir gönderinin oluşturabileceği duygusal tepkiler bireyin ruh halini doğrudan etkileyebilmektedir. Bu durum, medyanın etkileşimli doğasının bireyler ve toplumlar üzerindeki etkilerinin kompleks ve çok boyutlu bir çerçevede ele alınmasını gerektirmektedir. Bu bağlamda medyanın etkileşimli doğası, olumlu katkılarıyla demokratik katılımı ve ifade özgürlüğünü desteklerken, yanıltıcı haberler ve bilgi kirliliği gibi olumsuz yönleriyle de bireyler ve toplumlar için yeni zorluklar ortaya koymaktadır. Bu, medya okuryazarlığı ve etik değerlendirmenin önemini artıran, medya içeriklerinin eleştirel bir perspektifle değerlendirilmesini zorunlu kılan bir dönüşümü işaret eder. Dolayısıyla dijital çağda etkileşimli medyanın sunduğu fırsatlar ve karşılaşılan zorluklar, medya okuryazarlığının önemli bir parçası olarak bireylerin daha bilinçli ve sorumlu medya tüketicileri olmalarını teşvik eden temel unsurlardır.